Harput Mahallesi'nde bulunan yaklaşık beş yüz yıllık Ahmet Bey Camisi'nin restorasyon çalışmaları tamamlandı. beş yüz yıllık Ahmet Bey Camii on üç Ocak Cuma günü ibadete açılacak.
UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Harput Mahallesi'nin tarihi ve kültürel varlıklarıyla asıl listeye girmesi için yürütülen arkeolojik ve restorasyon çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda Harput'un Dağ Kapı olarak adlandırılan girişinde yer alan bin beş yüzlü yılların ilk çeyreğinde Osmanlı döneminin ilk sancak beylerinden Ahmet Bey tarafından yaptırılan camide restorasyon çalışmaları tamamlandı.
Harput'ta bulunan TARİHİ AHMET BEY Camii'nde restorasyon çalışmaları tamamlandı. Ahmet Bey Camii Cuma günü dualarla ibadete açılacak.
Elazığ Belediyesi Koruma, Uygulama ve Denetim Bürosu'nca başlatılan çalışmalar sonucu caminin iç ve dış bölümlerinin restorasyonu ile cami minaresinin restorasyonu sona erdi. Atıl durumdayken yürütülen çalışmalarla yeniden ayağa kaldırılan cami on üç Ocak Cuma günü ibadete açılacak.